Ay, ay bugün bayramdı. Ne oldu anne? Bugün bayramdı, kaldır kardeşini. Kalk kalk. Ne oldu ya? Bugün bayram. Ne? Benim, ben zaten bayramlık üstlerimle yatmışım. Ne tuhaf bir şeyim ben ya. Anne tabii dün giydiğin için. Hemen giyinelim biz de. Arkadaşlar nasıl oldu? Bakın orada denememiştik. Arkadaşlar kamera yok, o yüzden e, şakadan olan telefon. Arkadaşlar <laughs> siz bakmayın olaya. Zaten çoğu YouTuber kamerasız çekiyor. Aslında tek biz çekmişiz. Evet. Ee, arkadaşlar şimdi soracaksınız ben yok. Niye yok? Biz siz gelmeden önce birazcık bayramlaşmaya gittik. Uyuyakalmışız sonra gelince. Ki bir baktık. Beyin babası diyor ki, yani kral diyor ki çabuk gelsin oğlum, ben de kalacak, ablası da gelsin diyor. Ablası bu arada arkadaşlar adı Ece. Bakın burayı siz algılamayın ama size göstereceğim Ece'yi. Bakın arkadaşlar Ece bu. Ablam yaptı. <laughs> Oradaki tipsiz karakterde diye sormayın sakın. O çok kopuyor. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Hadi gelin gidelim çocuklar. Ay gelmişler. Anahtar içeri girmiş. Ne yapacağım? Evet. E, bu arada <laughs> ben bayramlaşmaya diye gelmedim. Kesinlikle ev kirasını ödemeyi unutmuşsunuz da bugün. He. Tamam ben ödeyeyim şöyle. Tamam arkadaşlar siz ödemiş gibi düşünün. Ya gidemedim üzgünüm. Arkadaşlar siz aldırmayın o altı. Kaç saattir niye açmıyorsun ya? Allah'ım. Ay kankiler siz mi geldiniz? Tabii ki de biz. Hadi hadi otur madem Ece. Hemen oturalım. Ay biz buraya sığacak mıyız ki? Canım hadi de, biz de birlikte geçelim.
Arkadaşlar ben aşağı inip geliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, az önce annem çağırmıştı. Siz kusura bakmayın. Ya bunlar ne biçim dolandırıyor. Bir boyak. Hadi gidelim. Ya koşma. Koyarım sen ya. Anne, anne şeker bir dağıt. Şeker dağıt. Evet ben yani şekerleri dağıtayım. Ben de alayım şunu. Yok onlar bizim anne. Bir şey de orada artık. Kimse de kalmış ya. Baban yok ki. Sen vermiş miydik? Verdin ya canım. Şu tarzda kurabiyelerden ister misiniz? Yok ya canım, biz doyduk. He he he. Tavsiyem arkadaşlar, dün demiştim, kusura bakmayın. Arkadaşlar evet, video biliyorum ki biraz kısa oldu. Neyse biz de gidelim madem. Bir arkadaşlar bu arada arkadan, e, aradan bir yarım saat falan geçmiş. Ay sonunda bitti. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Evet video biraz kısa sürdü. Onun da farkındayım.